Merhabalar sevgili öğrenciler. Bugünkü sorumuz adaptasyonla ilgili bir soru. Hadi bakalım sorumuza. Anavatanı ABD'nin Arizona eyaletinde yer alan Sonora çölü olan Saguaro kaktüsü bir ağaç boyutuna kadar büyüyebilir. Gerektiğinde önemli miktarda yağmur suyunu emip depolayabilir. Bu da özellikle kuraklık döneminde hayatta kalmasını sağlar. Kolları daha fazla çiçek ve meyve oluşumunu sağlayacağı için üreme kapasitesini arttırır. Tüm bu özellikleri sayesinde Saguaro kaktüsleri 150 yıl aşkın bir süre yaşayabilirler. Saguaro kaktüsleri ile ilgili verilen bu metne göre 1, 2, 3 yorumlarından hangileri yapılamaz? Suyu depolayabilme özellikleri çöl ekosisteminde yaşama ve üreme şanslarını arttırmıştır. Kesinlikle sevgili öğrenciler bu bilgi doğrudur. O nedenle yapılamaz soruyor bize. 2. Sahip oldukları bu özellikler kalıtsal olmayıp nesilden nesile aktarılamaz. Bu özellikleri kalıtsaldır sevgili öğrenciler. Çünkü adaptasyonlar kalıtsaldır. 3. Uzun kolları sayesinde yaşadıkları çevreye uyum sağlamışlardır. Bakın kolları daha fazla çiçek ve meyve oluşumuna sağlayacağı için üreme kapasitesini arttırır. Bu da çevreye uyum sağlamalarını ne yapar? Arttırır. Üreme kapasitesinin artması demek çevreye uyum sağlamak demektir. Cevabımız yalnız 2 olur. İkinci şıkkımız yapılamayacak bir yorumdur. Sizin çözmenizi istediğim sorumuz gene güzel bir adaptasyon sorusu sevgili gençler. Hepinize başarılar diliyorum. Sorumuz burada. Cevaplarınızı yorumlara bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize umarım LGS sınavında istediğiniz dereceler, istediğiniz başarılar gelir.